Dijital Medya Federasyonu'nun birinci olağan genel kurulu Ünye'de yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti ile Avrupa Birliği tarafından desteklenen Ünye Fatsa Ordu Medyası Güç Birliği projesi kapsamında kurulan Dijital Medya Federasyonu, DİMEF, birinci olağan genel kurulunu Ünye'de yaptı. Pandemi nedeniyle bir süredir derneklerin genel kurul yapması kısıtlanmış ve genel kurullar normalleşme süreci kapsamında yeniden yapmaya başlamıştı. 2019 yılında kurulan ve kurucu yönetim kurulu tarafından yürütülen DİMEF, birinci olağan genel kurulunu Ünye Yunus Emre Külliyesi'nde gerçekleştirdi. Pandemi tedbirleri alınarak ve sosyal mesafeye uyularak gerçekleştirilen kongrede Divan Başkanlığı'na TAYMEF Genel Başkanı ve Ünye Ordu İletişim Derneği Başkanı Şakir Gürel seçilirken divan üyeliklerine Tokat İletişim Derneği Başkanı Hüseyin Kömür ve Ordu İnternet Gazetecileri Derneği üyesi Cengiz Keskin seçildi. Gündem maddelerinin okunarak üyeler tarafından oylandığı kongrede yeni yönetim kurulu için tek önerge verildi. Yapılan açık oylamada kurucu Genel Başkan Bahtiyar Kahveci başkanlığında yeni yönetim göreve seçildi. Yönetimde şu isimler yer aldı: Genel Başkan Bahtiyar Kahveci, Genel Başkan Vekili Doğan Deniz, Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Kömür, Genel Başkan Yardımcısı İbrahim Coşkun, Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Yazıcı, Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Altun, Genel Başkan Yardımcısı Durmuş Karaağaç, Genel Sekreter Muradiye Ergin, Genel Sayman Sultan Taptık. Gürel, dijital medya çağımızın medyası. Genel kurul sonrası bir değerlendirmede bulunan TAYMEF Genel Başkanı Şakir Gürel, DİMEF'in pandemi nedeniyle yapılamayan birinci olağan genel kurul toplantısını Ünye'de yaptık. Kurucu Genel Başkan Sayın Bahtiyar Kahveci Genel Başkanlığa seçildi. Dijital medya çağımızın medyası. Dünya dijitale evriliyor. Bu medyanın Türkiye'de yenilenmesiyle başarılı çalışmalar yapmasına, dünyaya adapte olmasına vesile olacak bir sıtkının, federasyonun ordudan çıkmış olması, ordu için ve gelecekte Türkiye için gurur kaynağı olacak bir çalışmadır diye düşünüyoruz. Bu düşüncelerle, bu heyecanla çalışmalarımızı yönetiyoruz ve yönlendiriyoruz. Ordu'da yeterince medya sıtkaları var. Ayrıca Karadeniz Gazeteciler Federasyonu var. Bu nedenle ve federasyonların Ankara'dan daha yararlı hizmet vereceğini düşünerek, üye olacak derneklerin de talepleri doğrultusunda, DİMEF Genel Merkezi'nin Ankara'ya taşınması hususunda kongrede oy birliği ile karar verildi. Bu kararın ve yeni yönetimin hayırlı olmasını diliyorum, dedi. Kahveci, DİMEF, sektörün sorunlarına çözüm arayacak.
DİMEF Genel Başkanı Bahtiyar Kahveci ise yaptığı açıklamada, 20 Aralık 2019 tarihinde Dijital Medya Federasyonu'nu Ordu'da kurmuştuk. Ancak genel kurulumuzu salgın tedbirleri nedeniyle gerçekleştirememiştik. Bugün Ünye'de birinci olan genel kurulumuzu gerçekleştirme fırsatı bulduk. Dijital medya, Türkiye'de medyanın problemlerini dile getirecek ve çözüm arayacak, bu problemlerin uygun zeminlerde tartışılmasına ortam sağlayacak çalışmalar yapacak. Elbette ki sektörün çalışanlarının da haklarını koruyacak, kollayacak çalışmalara imza atmayı hedefliyoruz. Bunlar sadece bizim DİMEF olarak yapacağım çalışmalarla sonuç alabileceğimiz projeler değil, herkesin katkısı neticesinde sonuç alabileceğimiz çalışmalar olacaktır. Federasyon olarak biz bu çalışmalara öncülük yapacağız ama arkasından sektörde hizmet vermeye çalışan arkadaşlarımızın destekleriyle bu çalışmaları hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Yapılan genel kurulumuzun hayırlı olmasını dilerken bu sektörde her arkadaşımızın da federasyonumuza katkı sunmasını bekliyoruz, diye konuştu.